Ben şiir yazmayı pek beceremem. O yüzden seni döküyorum kağıda. Ben satırları seni bırakıyorum. Sen okurken şiir, kimileri bakarken resim, daha niceleri masal görüyor mısralarda. Çünkü sen aşığa şiir, ressama resim, geleceğe masalsın. Sen bana her şey, sen banasın. Literatürlere seninle olmak diye bir kavram ekledim. Kelebeğin hay- hayali olan fakat sana doyamadığım bu hayatta yaşamak var, seninle yaşamak. Sevmek var, seni sevmek. Yapılacak her şeye seninle başlamak, seninle sonlandırmak var artık. Sen varsın, sen varsın benden öte. Seni düşünerek yaptığım her eylem daha anlamlı. Seni düşünerek yürüdüğüm yol daha çabuk. Seninle olduğumda çimen daha yeşil, seni gördüğümde gün daha kısa, hava daha sıcak, ben daha çocuk. Seni gördüğümde mevsim yaz, kalbimin ritmi daha çabuk. Kafiye bilmem pek. Uyak, redif, takip etmem önceki satırı. Nazım'ın Vere'yi anlattığı gibi anlatamam belki. Ya da Atilla İlhan'ın, Orhan Veli'nin, Özdemir Asaf'ın, Cemal Süreyya'nın kullandığı gibi kullanamam kalemimi. Ama ben, ama ben daha çok severim seni. Ben Yahya Kemal'in Celile Hanım'a, Bedri Rahmi'nin Mari'ye, Cahit Sıtkı Tarancı'nın Mihrimah Hanım'a olan sevgisinden daha çok severim seni. Onlar da güzel abiler tabii. Lakin, lakin onların şiirleri çok, benimkisi tek. Birkaç gündür yalan söylüyorum sana. Sen beni uyuyor biliyorken ben seni yazıyorum mısralara. Saat şu an sıfır üç yirmi dört. Gecenin sessizliği çınlıyor kulaklarımda. Sen şu an belki bizimlesindir. Belki bizimlesindir rüyalarda. Bense hasret kokan gecede gözlerim yarı baygın, seni düşünüyor, seni düşlüyorum. Karşımda, karşımda bana bakarcasına. onuncu ayın yedisi bir cemre düştü yüreğime. Bahar geldi kalbime. Ben bir mevsimde bu denli açan ne çiçek gördüm ne defne. Bahar geldi sokağıma, mahalleme. Sokak sokak koşasım, kapı kapı dolaşasım var. Herkes duysun, herkes görsün, herkes bilsin diye.